Hayatım, hangi kravatı takayım sence?
Hmm, çizgili olanı. Taksiyi çağırdın mı?
Gelmek üzere.
Ha bırak bırak. Sebastian halleder. Çıkalım biz. Hadi Sebastian. Dikkat et kendine. Mutfağı da iyice süpür.
Ya canım, robotla mı konuşuyorsun? Alemsin, hadi çıkalım, geç kalacağız.
Robot tabii ya. Orayı süpür Sebastian, burayı sil Sebastian, mutfağı temizle Sebastian. Sanki bunun için yazılım okuduk. Ne güzel. Herkes sevgilisiyle birlikte. Benim ne bir arayanım ne bir soranım var.
İnanmıyorum. Yerlere baksana canım, her yer pırıl pırıl olmuş. Bir de robot diye dalga geçersin. Oo, Sebastian Efendi, süper iş çıkarmışsın. Her yer mis gibi olmuş. Eline sağlık.
Yine iş başa düştü.